Şeytan çıkartma, Ouija tahtası, paranormal olaylar ve benzeri durumlar bir kısım insan için saçma, bir kısım insan için mistik, bir kısım içinse tamamen gerçek bir olaydan ibaret. Bugünkü videomuzda Katolik kiliselerinin resmi kayıtlarına dayandırılarak hazırlanmış şeytan çıkartma ayini ve hikayelerinden bahsedeceğiz. Ben Berkay Atlas. Yeni bir paranormal hikaye başlıyor. Tarihler 1940'lı yılların sonunu gösterdiğinde henüz 14 yaşında olan Roland Doe isimli bir çocuk Maryland'deki evinde doğaüstü deneyimler yaşamaya başlıyor. Tek çocuk olan Ronald, Harriet teyzesiyle yakın bir bağa sahipti. Fakat Ronald teyzesi vefat ettikten sonra bir takım farklı olaylar yaşıyor. Teyzesi Harriet'in ölümünün ardından Ouija tahtası ile ilgilenmeye başlayan Ronald, teyzesiyle iletişim kurmaya çalışırken yanlışlıkla farklı bir varlıkla iletişime geçiyor. Ronald bunun farkında olmasa bile ölüm olayından bir süre sonra evin içerisinde tuhaf sesler, kendi kendine hareket eden mobilyalar ve uçan çerçeveler gibi paranormal olaylar görülüyor. Ürkütücü sesler ani gelen soğuk hissiyle aileyi tedirgin ediyor. Aile bir süre sonra yardım almak için Papaz Luther Miles Schulz'la iletişime geçiyor ve bu alana ilgi duyan papaz, Ronald'ı bizzat gözlemleyebilmek için onu bir gece evinde misafir ediyor. Papaz Schultz, Ronald'ın kaldığı gece eşyaların hareket ettiğine ve vazoların uçtuğuna bizzat şahit olsa da parapsikolog Schultz'un bu durumu abarttığını düşünerek çocuğun bizzat bir Katolik rahibe götürülmesini tavsiye ediyor. Bunun üzerine bir Roma Katolik rahibi olan Edward Hughes, Georgetown Üniversitesi'nde şeytan çıkartma işlemi gerçekleştiriyor. Ronald, şeytan çıkarma esnasında ellerindeki kelepçelerden birinden kurtarılmayı başarıyor ve yatağın altındaki yaylardan birini alarak rahibin kolunu kesiyor. Bunun üzerine aile, Bishop ve Bowner adlı iki rahiple iletişime geçiyor. Rahipler Ronald'ı evinde ziyaret ettiklerinde ise gözlemlerine inanamıyor. Roland'ın yatağı titriyor ve etraftaki nesneler uçuşuyor. Bunun yanı sıra Ronald gırtlağından gelen kalın bir sesle kutsal olmayan şeyler hakkında konuşuyor. Durumu canlı canlı gören rahipler Katolik Kilisesi'ni bilgilendiriyor ve başpiskoposluk Bowner'ne şeytan çıkartması için izin veriyor. Birkaç kez süren şeytan çıkartma ayininin ardından Walter Holleran isimli bir rahip Bowner'ne yardım için geliyor. Şeytan çıkarma esnasında Ronald'ın vücudunda şeytan ve cehennem kelimeleri beliriyor. Aynı zamanda ayinin en önemli kısmında yatak şiddetli bir şekilde sallanmaya başlıyor.
Ronald ayin esnasında Halloran'a saldırarak burnunu kırıyor. Fakat ayin bittikten sonra Ronald normal yaşantısına geri dönüyor. Başarılı geçen şeytan çıkartma işleminin ardından Ronald'ın hikayesi William Peter Blatty'ye ilham oluyor ve ortaya The Exorcist çıkıyor. Kayıtlara göre çocuğun ismi Roland Doe olarak geçse de bunun bir takma isim olacağı da düşünülmektedir. Bir diğer şeytan çıkartma ayini ise Clara Cele'dir. 1906'da Güney Afrikalı 16 yaşındaki Clara Cele'nin şeytanla bir anlaşma yaptığı duyuldu ve kısa süre sonra düzensiz davranmaya, kıyafetlerini yırtmaya, hırlamaya, farklı dillerde konuşmaya ve insanüstü bir güç sergilemeye başladı. Daha sonra iki rahip Clara'ya kutsal su ile dokunduğunda derisinin yandığı ve vücudu 150 tanığın önünde havaya kalktığı şeytan çıkartma ayinini gerçekleştirdi. Ancak vücudundan çıkan zararlı bir koku gözlemlendikten sonra Clara'nın kötülükten arınmış olduğu kabul edildi. 1906 yılıydı ve Clara, Güney Afrika'nın Natal kentinde Michael Mission'dan 16 yaşında bir Hristiyan öğrencisiydi. Sebebi bilinmemekle birlikte bazıları dua ve dualar, bazıları ise garip ritüeller sonucunda genç kadının şeytanla bir anlaşma yaptığını söylüyor. Birkaç gün sonra Clara bir dizi garip dürtüden acı çekiyor. Clara bir rahibe tarafından yazılan bir anlatımda haç gibi kutsal bir nesneyi reddettiği için önceden bilmediği çeşitli dilleri konuşup anlayabiliyordu. Bu gerçeğe Lehçe, Almanca, Fransızca, Norveççe ve diğer tüm dilleri anladığını kaydeden başkalarının da tanık olmuştu. Çevresindeki insanların düşünceleri ve hikayeleri hakkında bilgi sahibiydi. Örneğin hiç iletişim kurmadığı insanların en mahrem sırlarını ve ihlallerini açığa vuracak şekilde bilgiye sahipti. Bir dizi açık işaret Clara'nın şeytanı ele geçirildiğini doğruladı. Clara'nın davranışı da değişti. Daha agresif hale geldi ve olağanüstü bir fiziksel güç gösterdi. Clara'ya gelen rahipler, Clara'nın çığlıklarının etraftakileri hayrete düşüren vahşi bir hayvansallık taşıdığını bildirdiler. Sesi ile ilgili görevli bir rahibe ise şunları yazdı. Hiçbir hayvan böyle sesler çıkarmamıştı. Ne Doğu Afrika aslanları ne de kızgın boğalar. Bazen şeytan tarafından yönetilen gerçek bir vahşi hayvan sürüsü cehennem korosu oluşturmuş gibi geliyordu. Ayrıca Clara'nın vücudu bazen dikey, bazen yatay olarak havada 1,5 metreye kadar yükseldi ve 150'den fazla kişinin havaya yükselmeler sırasında hazır bulunduğunu iddia etti. Üzerine kutsal su serpildiğinde kızın şeytani hakimiyetinden çıktığı söylendi. Sonunda iki Katolik rahip, Michael Misyon Müdürü ve onu günah çıkartan papazı 2 gün süren bir şeytan çıkartma ayini yapmak için çağrıldı. Clara rahiplerden birini çaldığı şeyle boğmaya çalıştı. Rahiplerin ritüeli yerine getirdiği ve levitasyonları sürekli olduğu bildiriliyor. Ancak şeytan çıkarmanın sonunda ruhların Clara'nın vücudundan atıldığı ve iyileştiği söylenmiştir.
Sonraki 6 ay boyunca Clara 1912'de 22 yaşında kalp yetmezliğinden ölene kadar şeytani bir olay yaşamadı. Ancak tarih Clara'nın izini kaybetti ve hikayesini bazı versiyonlarında unuttu. En azından kilise bunu böyle bilmemizi istiyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.